Selam arkadaşlar. Bu, bugün ilk videomuzdayız. Gördüğünüze göre şu anda bura benim evim. Şurada havuzum da var. Şimdi ben bu eve bir tarla eklemek istiyordum ve or- oranın ekmek ve pancarlarını alacağım. Ama böyle normal bir tarla olmayacak. Bayağı büyük bir tarla olacağı için şu an yaratıcılık modundayım. Gördüğünüze göre uçabiliyorum. Şimdi evimden bir çıkayım. Şu anda ilk videomuz olduğu için ben zaten oynuyordum Minecraft. Şu anda ilk videomuz olduğu için e- evimi tanımıyorsunuz olabilirsiniz. Ama mesela bura bizim ev, benim evim. Şimdi ben mesela bir tarla yapacağım. Onu nereye yapabilirim? İl, ilk önce bunu bulmam lazım. Bak burada da bir örümcek var. İşini bitireyim şimdi. Şimdi şurada bayağı bir boşluk ama ilk önce şu yaratıkları bir temizlemem lazım. Hemen kendimi şöyle bir kürek alalım. Nereden alıyoruz? Ben bir tipim mi? Yok, bozulmamış. Tamam. Kalk. Şimdi burayı kazmamız lazım kürekle. Şu an burayı kazdık. Bakayım. Bu büyüklük bence yeter şimdi. Çitlerimiz, çitlerimiz nerede? Tamam. Çit. Ama han. Tam çitini aldım. Koydum buraya. Koydum. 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 Bu, bununla böyle böyle gelene kadar bunları böyle böyle ta ha, havuzun bir blok şeyine kadar getireceğim. Bir blok eksiğine kadar getireceğim. Şimdi buraları böyle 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 götüreceğim. Tarlanın kapısında tarlayı bitirince tam şu havuzun ortasına yerleştireceğim ama onu en son tarlamı bitirince yerleştireceğim. Vurmam.
Oğlum ne oluyor lan? Akşam mı oluyor? Bulut mu karaldı? Ne oldu? Güneş gitmiş şu anda. Şu anda gördüğünüz üzere yaptık. Bir su kovası lazım. Su kovamızı aldık. Şimdi kazdık, bıraktık, kazdık, bıraktık, kazdık, bıraktık. Hepsini bir blok boşlukla kazıp kazıyoruz. Tamam. Şu anda bunları yapacağız. Vakit kaybetmemek için ben şöyle suları Allah, bloğum da yok. Sıkılıyorum böyle dökülünce şeyler. Tamam, bayağı bir yaptık. Şimdi kaç? Bir, iki, üç. Allah, ben iyice kaf. Beyin yok bende ya. Bence beyin yok bende. Suyu kazacağım diye. Alacağım mı illa? Alamıyorum da. Al su kovasını. Kovasını da bulamıyorum gerçekten, beyin yok bende.
Arkadaşlar, çok çimenlerle uğraşmak da istemiyorum. Gece oluyor çünkü. Gece olunca zombi sesleri, cadı ses falan iyice sinir ediyor beni. O yüzden geceleri hızlıca evimde uyuyup geri geliyorum. Ben kendime yeni bir mobilya modu yüklemiştim. Onda kendime güzel bir siyah yatak almıştım ama onu koydum, bir de yeşil bir yatak koydum. Nedeni, ben o yatağı aldığımda o yatakta sadece oturabiliyorum. O yatakta yatamıyorum ve uyuyamıyorum. O yüzden ben kendime normal oyunun yataklarından aldım. Çapalıyorum hemen şurayı. Direkt burada yapmayacak. Arkadaşlar şimdi bundan çapalayacağız. Ben şu anda şeyi düşünüyorum. Sadece buğday mı koysak yoksa pancar, pancar ve buğday mı koysak? Karpuzla balkabağı koymuyorum. Çünkü onlar karpuz ve şeyi balkabağı yetiştirdiği için onları onları kırmaya uğraşmayı hiç sevmiyorum. O yüzden ben direkt sadece buğday ya da pancar koyuyorum. Ama bu sefer ben hiç direkt uğraşmadan direkt buğdayları koyacağım. Çünkü zaten şu an benim sadece altın elmam, büyülü altın elma var. Herhangi bir yemeğim yok. Sadece altın elmam ve herhangi bir yemeğim olmadığı için kendime bir tarla yapmaya karar verdim ve bayağı bir büyük tarla. Burada da sonun hepsini kemik tozuyla büyüteyim mi büyüteyim mi onu onda da emin değilim, düşüneceğim. Ekinleri ekince daha düşüneceğim onu.
Ya bu Enderman sesi mi? Yoksa ne sesi bu? Yok Enderman. Gideyim de işini bitireyim. Akşam olmuş bir de haberim yok. He bir de uyumayacağım. İyice, iyice bozul, bozuluyor bunlar. Zombi sesi falan istemiyorum abi. Zombi sesi gelmesin. İyice başım ağrıyor zombi seslerinden. Zaten evimde görevliler. Zaten evime korumalar da koydum. Demir golem koydum. Zaten demir goleminle bir sataştı. Yok döne döne geziyor işte etrafında. Kapıyı nereye koyayım? Hemen kapıyı da alalım. Hatta bayağı bir büyük olduğu için tarlam çift kapı koyacağım. Tamam, böyle güzel oldu tarla. Şimdi demir golemleri özel özel bir yer yap yapacağım şimdi. Ama ne? Ne özel yeri? Onayla Şimdi siz buranın da hani çok anlamsız bir yere, bir sığınak gibi ama bu da bir sığınak değil. Burada bir gizli geçitim var. O da dolabı. Dolabından arkasına yanına gizli bir kapı koydum. Sonra o gizli kapıdan geliyorsun buraya. Tam burada lamba var. Oradan buradan kazmaya başlıyorsun. Buradan da çıkıyorsunuz. Öyle bir yer yaptım. Böyle bir lav toslabisi falan gelirse ondan kaçmak için kendime böyle bir sığınak yaptım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. He, yorumlarınızı ve fikirlerinizi yazabilirsiniz. Hepini, he, hepinizin yorumlarına teker teker kalp bırakacağım. Ho, hoşça kalın. Hı hı.